Sevgili dostlar merhabalar. Ben Özgür Uludağ. Bugünkü Havariler serimizde Havari Matias hakkında konuşacağız. Mattiya, Yahya'nın vaftizinden göğe yükselişine kadar İsa'yı takip eden bir öğrenciydi. on iki havarinin içerisinde İsa tarafından seçilmiş biri değildi. Bu nedenle bu bazı tartışmaları beraberinde getiriyor. Havariler tarafından Yahuda İskaryot'tan sonra onun yerini almak üzere atandı. Yahuda İskaryot'un ölümünden sonra atanması ve İsa Mesih tarafından on ikilere dahil edilmemiş olmasından ötürü bazı çevrelerce teolojik tartışma unsurudur. İncil'in tamamında kendisiyle ilgili sadece iki yerde ismini görüyoruz. Kutsal yazılardan öğrendiğimiz tek net bilgi, Petrus'un on ikilere dahil olacak kişi olarak Mattiya'nın tüm şartları karşıladığı gerçeğini söylemesidir. Elçilerin İşleri bir yirmi bir yirmi ikide sunulan şartlara göre havarilerin arasında olmak için Yahya'nın vaftizinden başlayarak Rab İsa Mesih'in göğe yükselişine kadar olan zamanda onlarla birlikte zaman geçirmiş olması, İsa'nın dirilişine tanıklık etmiş olması şartları vardı. Bu şartları karşılayan kişilerden birilerinin on ikilere katılması gerekiyordu. Bu şartlara uyan iki isim öne çıktı. Birisi Barsabba denilen ve Justus diye de anılan ve bilinen Yusuf, diğeri ise Matias'tı. Kutsal kitap açıkça söylemese de Matias'ın İsa'yı erken zamandan beri takip ettiği ve seçilecek kadar önemli olduğu gerçeği görülür. Kendisinin İsa tarafından kendi gitmeden önce görevlendirilen ve yetmişler olarak bilinen grubun içerisinde olduğu düşünülür. Ve kilise babası Eusebius'a göre de Matias, İsa tarafından gönderilmiş yetmiş kişi arasındaydı. Mattiya'nın Yahudiye'de hizmete başlayıp Gürcistan'a kadar müjdeyi duyurduğu ve orada gömülmüş olabileceği düşünülür. Kimileri mızrakla öldürüldüğünü aktarır, kimileri ise taşlanarak öldürüldüğünü ve ardından başının kesildiğini aktarır. Sonuç olarak biliyoruz ki kendisi de İsa'nın sadık bir takipçisiydi ve canını gözden çıkaracak kadar Rabbini seviyordu. Sevgili dostlar, Havariler serimizin sonuna geldik. Bir sonraki programdan haberdar olmak ve farklı programlar hakkında bilgi almak için kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Esenlikle kalın.